Çok kıymetli dostlar, çok heyecanlıyım, çok da mutluyum. Bu mübarek Ramazan ayında 23. kitabımız SADECE ALLAH'TAN İSTE çıktı. Biliyorsunuz sizinle beraber kutlu bir sefere çıktık. Neydi o? Okudukça güzelleşecek dünya diye. Ben gerçekten dünyanın okudukça daha güzel olacağına inananlardanım. Kitabımızın kapağında dikkat ettiyseniz bir pusula var. Pusula ne? Pusulanız Allah olsun. Ve altında da harika bir söz yazıyor. Ben çok beğendim gerçekten de. Kendini sahipsiz görme, kaldır başını, Allah her yerde. Dostlar, hangi kapıyı iki kere çalsak yine mi sen geldin derler. Ama ömrümüz boyunca hata işleriz, günah işleriz, yanlış yaparız. Allah'ın kapısına gideriz. Affet deriz. Biz geldik deriz. Ama bir kere olsun yine mi sen geldin, niye geldin demez. Ve bizim taleplerimize her zaman icabet eder. Dostlar, unutmayalım ki huzur ve mutluluk Allah'a bırakınca geliyor. Allah'ı bırakınca değil. Biz gönlümüzü Allah'a verirsek Allah da gönlümüze göre verecek. Manevi kişisel gelişim türünde yazmış olduğum bu kitap inşallah sizin de yüreklerinizde çok değişik anlamlar bulacak ve farklı ufuklar açacaktır. SADECE ALLAH'TAN İSTE kitabımı tüm internet sitelerinden ve seçkin kitap evlerinden alabilirsiniz. Kitap okuyan tüm asil yüreklere canı gönülden selam, dua ve muhabbetlerimle Allah'ın gülleri yakanızı bırakmasın.